Günaydın çocuklarım. Hadi uyanın bakalım. Ece, Efe.
Piş.
Ay sabah olmuş.
Bak uyanmıyorlar da.
Yaşasın.
Oğlum kardeşinin üstünde zıplama. Yaramaz oğlum benim.
Niye zıplıyorsun?
Gel bakalım.
Olsun.
Gel bakalım buraya.
<laughs>
Gel bakalım. Ece nerelere kaçtın sen? Gel bakalım buraya. Hadi kucağıma gel kızım. Hadi anneciğim.
Geldim.
Hoppa hadi kızım.
Hop.
Geldim anne.
Hadi sen. Hadi oğlum sen de yürü bakalım.
Geliyorum anne.
Atla anneciğim, sen üç yaşına girdin artık. Hadi inebilirsin. Aferin sana. Hadi gelin bakalım. Beni takip edin. Kahvaltıya gidelim.
Anne ben odamda gergedanımı unuttum.
Oy kuzum benim. Hadi koş al. Efe hadi sen de kardeşin yanına git. O uzanamazsa yardım edersin. Hadi benim oğluşum.
Tamam anne.
Ben aldım. Abi, ay sana da getirdim.
Tatlı kızım benim. Gelin bakalım hadi.
Geliyoruz anne.
Geldik.
Gel kızım. Hadi oğlum sen de gel. Şöyle burada yiyelim. Gel kızım. Mama sandalyesine otur sen.
Tamam.
Ben de şuradaki şuradaki sandalyeye oturayım.
Hoppa. Tamam. Önce Ece'nin sütünü verelim. Değil mi abisi?
Evet.
Anne mama kabında ver.
Sen bugün biberonda istemiyor musun sütünü bebeğim? Hı?
Biberonda istiyorum.
Tamam. Al bakalım bunu.
Çok da acıktım anne.
Hop. Al bakalım sütünü aşkım. Al, al anneciğim sütünü.
Teşekkür ederim.
Aferin. Oğlum sana da kahvaltını vereyim hemen. Şöyle sağlıklı sağlıklı ye bakalım. Olur mu anneciğim?
Olur anne.
Çok güzel, çok güzel bu süt.
Hı.
Hop.
Yaşasın bana güzel yemek.
Tamam. Hadi bakalım yavaş yavaş insan da sütünü iç kızım.
Tamam anne.
Bugün yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Çok başım ağrıyor benim bugün. Çok bağırmak yok, tamam mı çocuklar?
Ram, ram çok güzel yemekmiş ya.
Efe'cim her zamanki gibi yere döküyorsun. Dikkatli ye oğlum.
Tamam anne.
Bitti mi kızım sütün?
Bitiyor anne.
Ram, ram, ram.
Al anne sütüm bitti.
Aferin benim kızıma.
Ben iki, iki tane tok, takoyu bile bitirdim hemen ya.
Aferin benim oğluma. Hadi kızım sen oradan çık. Şuradaki oyun alanına koyayım seni.
Şimdi
Abinizle beraber oynayın şurada önce, tamam mı?
Tamam anne.
gel kardeşim saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Kim ebe olsun ilk?
E, sen ol.
Tamam ben
Çocuklar siz akıllı akıllı oynarken ben bulaşıkları yıkayayım, tamam mı?
Tamam anne.
tam tamamdır. Neresi sayma yeri olsun acaba?
Buraya say.
Tamam buraya sayıyorum. Ona kadar sayacağım.
Tamam.
Ee, bir, bir, iki, Üç. Üçten sonra ne geliyordu? Ee, dört. Evet dört. E, beş. Altı. E, yedi. Evet yedi. Sekiz. Dokuz. On. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Hmm. Acaba kardeşim nereye gitti? Şuralara bakayım.
Şobe, şobe, şobe.
Ha? Ne ara ebeledin? Hadi sıra sende.
<laughs> Tamam. Bir, üç, beş, dokuz, on.
He? Kardeşim, yanlış saydın. Bak sana hemen saymayı öğreteyim. Bir. Sen de benimle tekrarla.
Bir,
Tekrar et. İki.
iki,
Üç.
üç,
Dört.
beş,
Ee, dört diyecektin.
dört,
Dört değil, dört.
dört,
Evet kardeşim. Beş.
beş,
Boş değil kardeşim, beş.
beş,
Altı.
altı,
Evet altı. Altı değil de altı.
altı, altı,
Altı. Evet. Yedi.
yedi,
Sekiz.
yedi, ne?
Sekiz.
Dokuz,
Ay, dokuz değil, sekiz.
sekiz,
Dokuz.
dokuz,
On.
on. Sobe.
Ne?
<laughs>
<laughs> Tamam kardeşim, ben ebeyim o zaman.
Abi, abi etrafı dağıtalım mı?
Tamam, öyle yapınca eğleniyorum.
<laughs>
Yaşasın. Çok eğlenceli. Şuradaki topumu da alayım. Gel kardeşim, top oynayalım.
Tamam abi. Abi bu çok benden ay.
Evet, bayağı ağır ya bu top. Dur şöyle de atalım topları. Evet.
Abi gel buraya atalım. Annem camları kapatmış ya.
Tutu.
Abi.
Ay kardeşim.
Çocuklar, top mu oynuyorsunuz siz?
Evet anne.
Evet, top oynuyoruz anne.
Cama çarpıyor, dikkatli olun, yaramazlık yok demiştim.
Tamam. Abi bak ben böyle bir şey yapıyorum. Çok eğlenceli. Bak böyle ters yapıyorum. Popomun aşağısına böyle iniyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Sen de yap.
Wow.
Aa, <laughs> çok eğlenceli. Al sana, al sana, al sana.
Ay. Ne yapıyorsun sen bakayım?
Kaç.
Gel buraya.
<laughs>
Sen niye benim üstümde zıplıyorsun? Gel buraya.
Anne yardım et, abim beni öldürecek.
Gel buraya.
Ha.
Aa, kaçma. Yanımdan geçtin.
İyi, olamaz.
Gel buraya. Hayır.
Çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Gel buraya.
Anne abim beni öldürecek, yardım et.
Neredesiniz? Ay, gel buraya oğlum.
Gel buraya.
Yine başlamışsınız yaramazlığa. Hay Allah'ım şunlara bak.
Anne benim üstümde zıpladı kardeşim ama.
Aa, lütfen. Zarar vermeden. Hadi akıllı akıllı oynayacaksınız. Bakın benim yukarıda işim var. Evi topluyorum. Çamaşırlar var. Yaramazlık yapmadan, tamam mı?
Tamam.
Tamam o zaman. Kardeşim bak bir daha benim üstümde zıplama, tamam mı?
Senin saçını çekeceğim, saçını çekeceğim.
Seni döverim ha. Aa, saçımı çekiyor. Anne.
<laughs> Anne abim beni gene öldürecek.
Şimdi sana top atacağım. Sana top atacağım.
Aa. Evin içinde oynamayın.
<laughs>
Hadi bahçede oynayın topu çocuklar hadi.
Tamam anne.
<gasps> Kardeşim gel futbol oynayalım.
Futbol istemiyorum. Evcilik istiyorum ben.
Ben de futbol istiyorum ama.
Anne kapı kilitli.
Abin açabiliyor kızım. Hadi oğlum aç kapıyı.
Hop, hemen şöyle açayım.
Eh. Abi bak şu sana benziyor şu.
Aa, aşı sana benziyor.
Yo sana benziyor, bu bana benziyor. Şu sana benziyor.
Kardeşim karşıya geç. Karşıya geç, sana atacağım.
Tamam at.
Hop.
<laughs> Çok eğlencelisin be abi.
<laughs>
Ben de atacağım.
Teşekkürler. Hop geldi.
Eh.
Oo, hayır, hayır.
<laughs>
Gol attın.
Yes, ben bir oldum.
Şimdi asıl şut geliyor.
Eh.
<laughs> Oo, kurtardın. Aa, kurtaramadın.
Kurtardım.
Ve, ve yaşasın.
Top kaçtı ya.
Tamam kardeşim. Ben hemen o topu alayım, gel. Gel burada top.
Ben atacağım gol. Gol atacağım.
Şimdi benim bir taktiğim var. Hayır.
Yes, işte iki oldum.
Ben de birim.
Anne ben susadım.
Ha?
Hadi gel kızım vereyim suyunu. Gel içeri.
Susadım. Eh. Anne bana meyve suyu verir misin?
Vereyim kızım bakayım.
Eh.
Açmışsın hemen buzdolabını.
Anne bu çok güzel. Portakallı mı bu?
Evet tatlım portakallı.
Anne abim top atıyor.
Oğlum. Her yere top attı. Her yere.
<laughs>
Ya.
Kardeşim beni kovalama. Anne.
Koşturmayın evin içinde.
İyi. Ben şimdi buraya çıkacağım. Ee, burada beni bulamazlar.
Kızım o meyve suyunu verir misin artık Ece?
Al anne. Heh.
Ver bakalım, yeter bu kadar.
Gel bak. Gel buraya abi.
Koş.
Anne! Abim suya düştü. Anne abim suya düştü.
Ay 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 ay. Koştum koştum.
Anne
<laughs>
Oğlum gel buraya.
kurtar beni.
Çık bakayım şuradan, çık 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 çık.
Oh.
Hoppa.
Çok eğlenceli
Hayır,
Anne.
gözüküyordu.
havuzun, havuzun yanına yaklaşmak yok.
Anne kardeşime şaka yapacaktım.
Tamam.
Ayağım kaydı.
Dikkatli olun çocuğum. Havuzdan uzak durun bakayım. Hadi, hep söylüyorum.
Abi hadi gel annemin spor alanında oynayalım.
Tamam.
Koş.
Anne spor alanına gidiyoruz biz.
Tamam, aletlere dikkat edin.
Tamam.
Abi bak şimdi ben nasıl koşuyorum. Aa! Ee, Allah!
Oo. Hadi. Hop.
<laughs> Bak abi bak. Allah kafama düştü.
Olamaz. Hadi geçeceğim seni.
Oh, bu da çok eğlenceli.
Hop. Bak burada mekik çekeceğim ben şimdi.
İlk annemin yanına giden kazanır.
Hop. Bir.
İlk annemin yanına giden kazanır.
Güzel.
Ben kazanacağım.
Ben, ben kazanacağım. Ben senden daha hızlı koşuyorum.
Yo anne anne anne. <laughs> Anne dondurma mı yiyorsun sen?
Buradayım. Evet, size de getiriyordum dondurma. Alın bakalım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Anne yüzüm hep dondurma oldu. Boyunlu dondurma kız.
Evet, hadi bakalım çocuklar. Yiyin dondurmalarınızı güzel güzel etrafa dökmeden.
Dondurma savaşı. Yum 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 yum.
Aa, haberlere bak.
Ne varmış haberlerde?
Anne.
Anne bize çizgi film açar mısın?
Anne.
Açayım tabii. Bakalım çizgi film var mıymış? Hop hop. Hı, bu var.
Oo.
O güzelmiş.
Çok güzel çizgi filmler var. Yum. Önce dondurmamı ben bitireceğim.
Hı hı.
Yum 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 yum.
Güzel mi çikolatalı dondurma? Ben de telefonuma bakayım, biraz çok yoruldum.
Evet. Abi bana bak.
Evet.
Abi bana bak. Oo. Bitirdim.
Hop. Ben de bitirdim.
Koş elini yüzünü yıka. Her yerin dondurma olmuş.
<laughs> Ben burada yıkayacağım.
Ben de aynısını yapayım.
Ben burada yıkayacağım. Yıkadım. Abimin topunu kaçıracağım.
Hayır benim topumu.
Hayır.
Gel kardeşim, bu sefer handball oynayalım.
Tamam abi. Abi topun havuza düştü.
Havuzdan uzak durun.
Ama tamam, gel kardeşim.
Tamam anne. Bana da ver o handboldan.
Gel kardeşim, ben sana atacağım, tamam mı? Ondan sonra sen de yakalayacaksın.
Ben de sana atacağım. Tamam.
Atıyorum, yakala.
E,
Hop.
e.
Hop, birbirimizi vuran kazanır.
Hayır, beni asla vuyamazsın.
Hop, vuramadı.
<laughs>
Oh, az kalsın beni vuruyordun. Aa, az kalsın seni vuruyordum.
Vuracağım sana, vuracağım. Az daha beni vuruyordun.
Oo.
Topun üstünden atladım.
Oo.
İlk annemin yanına giden kazanır. Ha ha, önce ben gideceğim.
Ama sen daha yakındın.
Anne bak, maymuşumun kulaklarını pembeye boyadım.
Yaramazlık yapma Ece, yaramazlık yapma. Hadi gel bakalım.
Anne ya, abime bir şey söyle, kafama top atıyor.
Efe, neden kardeşinin kafasına top atıyorsun oğlum?
Hoppa. Anne, e, özür dilerim. Eğleniyordum az, azıcık.
<chuckles> Acıktınız mı?
Evet.
Evet. Anne ben gene süt içmek istemiyorum.
Hadi gelin bakalım.
Abime sabah kahvaltıda taco verdim. Bana da hamburger ver.
Oo, hamburger mi istiyorsun? Hadi gel güzelce otur bakalım.
Tamam.
Bana da hamburger.
Tamam.
Yes, bana da hamburger. Anne sen oturuyorsun. Ah kafam. <laughs>
Ay pardon. <chuckles>
Anne bebek mi oldun?
Evet, bebek olasım geldi.
<laughs> Tabii bebeklerin her dediği yapılıyor.
Bu hamburger güzelmiş. Bundan sana verebilirim. Sağlıklı. Al bakalım kızım. Nım nım nım. Biraz ben de yiyeyim.
Sağlıklı mı?
Evet.
Tamam.
Aldın mı tatlım?
Al, alıyorum anne, dur. Elim tutmuyor. Heh, aldım. Yum.
Efeciğim sen de al oğlum bu hamburgerden.
Yum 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 yum.
Hmm, mis
Hmm.
Yum, mis mis.
gibiymiş.
Yum yum yum.
Eline sağlık anne.
Yum yum.
Afiyet olsun çocuklar. Sizi yaramazlar. Bütün gün neler yaptınız?
Yum yum yum.
Hı.
Abi bak masada yiyorum. Yum.
Ece, sandalyene geri döner misin kızım?
Yum. Ay bu sandalye çok kötü.
Bak şimdi masadan atlıyorum şimdi. Aa!
Ay şimdi babanızı arayacağım.
Abi. Abi kaç. Babamı arayacak annem. Hemen odamıza gidip yatalım da aramasın.
Evet.
Hemen arıyorum. Hemen arıyorum.
Evet.
Alo. Alo babası. Bunlar var ya bütün gün çok yaramazlık yaptılar. Beni çok üzdüler. Hemen eve gel.
Pış, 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 pış.
Uyuma şakası yap. Çabuk uyuma şakası yap.
Çocuklar hadi. Gelin önce elinizi yüzünüzü yıkayıp dişlerinizi fırçalayalım. Ondan sonra yatarsınız, tamam mı?
Anne ben dişimi fırçalamayı sevmiyorum.
Tamam.
Aa, dişlerini fırçalaman lazım yoksa çürürler.
Hemen banyoya gideyim.
Ecoş nereye kayboldun? Efoş ay sizin peşinizden koşarken yoruldum.
<laughs> Her yeri köpük yapıyorum.
Neredesiniz?
Ben yıkadım anne.
Dişlerini fırçaladın mı Ecoş?
Diş fırçası nerede anne?
Hop dolabın içindeydi kızım.
Tamam alıyorum. Anne bebek diş fırçası veriyorsun ya.
Ama sen daha bir bebeksin. Daha bir buçuk yaşındasın.
Uy, uy. Uy.
Aferin size.
Pu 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 pu. Pu pu.
Tamamdır. Bitti anne.
Hadi gelin bakalım yatağa.
Yaşasın.
Önce ben yatağa yatacağım.
Bugün babanız geç gelecekmiş. Çok şanslısınız. Yoksa sizi gelince <laughs> yapacaktı.
Mı? Abi piş hopiş hopiş piş.
Evet.
Aa, kafama gergedan giydi.
Hadi bakalım. İyi geceler bebeklerim.
İyi geceler.
Güzelce uyuyun.
Hadi gelin, hadi gelin. Buraya evimizin önüne gidelim mi anne?
Hadi gidelim kızım. Efe sen de gel oğlum.
Önce ben gideceğim. Huyo.
Ben de sana yetiştim. Heyo.
Şimdi geldim.
Yes. Önce ben geldim ama. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda abim ve benim küçüklüğümüzü oynadık. Ee, çok yaramazdık. Ee, neyse sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Like like like.
Like.
Görüşürüz.